Her gün içtiğimiz sütlerin nasıl oluştuğunu hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin ilk önce ineklerin sütü neden ürettiğine bakalım. Her gün içtiğimiz sütlerin kaynağı genel olarak ineklerdir. İnekler dünyadaki süt ihtiyacının yaklaşık %90'ını karşılamaktadır. İnekler de aslında tüm memeli hayvanlar gibi doğum yaptıktan sonra yavrularını emzirmek için süt üretir. İneklerin memelerindeki süt bezleri doğum sebebiyle artan bazı hormonlar sayesinde süt üretmeye başlar ve doğumdan sonra uzun bir süre üretim devam eder. Birçok kişi inek, koyun, keçi gibi hayvanların ölene kadar bedava süt ürettiğini sanırlar. Halbuki bu tip hayvanlar sık sık hamile kalırlar. Böylece inekler sürekli yavru doğurur. Dolayısıyla sürekli süt üretirler. Sadece doğuma 2 ay kala sütten kesilen inek bu süre içinde dinlenmektedir. 7 ay süt veren bir inek 2 ay dinlenir, sonra doğurur ve tekrar 7 ay süt verir. Bu böylece sürüp gider. İneklerin sütü neden ürettiğini öğrendiğimize göre hadi gelin şimdi o sütün nasıl yapıldığına bakalım. Bir sütün oluşabilmesi için memeden 400 litre kan geçmesi gerekir. Sütün yapımı için gerekli olan madde kan yoluyla memeye gelir. Kandaki bu maddeler de mideye gelerek fermentasyona uğrar ve parçalanır. Ve bu maddeler de kana geçer. Kısaca yemden gelen enerji, protein, aminoasitler mide ve kan yoluyla memede süte dönüşür.